Hollanda İstanbul Başkonsolosluğu, Konsolosluğu.
Yavaş hocam. Hocam yavaş. Eğil arkadaşım bak. Eğil.
Bakın, bakın öldürdüler, çelenk gönderiyorlar.
Eğil eğil.
Çelenk gönderiyorlar. Bak, hepsi burada. Katiller burada. Katiller burada. Çelenk gönderiyorlar. Ama biz bir öldük, bin doğarız. Bir doğarız. Kimse öldüremez, sonumuzu getiremez. Getiremez. Bak öldürdüler, çelenk gönderiyorlar. Bir de gelmişler buraya şey yapıyorlar. He. Kimse sonumuzu götüremez.
Yapmaya geldiler. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Niye kapatıyorsunuz ya? Doğru söylüyor arkadaş ya.
Kimse sonumuzu getiremez.
Evet.
Biz buyuz.
Evet. Doğru söylüyor arkadaş.
Evet, biz buyuz.
Kim bunlar ya? Kim bunlar ya?
Bunlar kim? Katiller.
Yok şeyleri var ellerinde. Konsolosluk şeymiş.
Katiller.
Ayıptır be, ayıp.
Katiller. Lan benim çocuğum lan.
Nerede alkışlayacaksınız?
Benim çocuğumu öldürüyorsunuz lan.
Alkışlayacaksınız. Alkışlayacaksınız be.
Şerefsizler.
Tamam arkadaşım, tamam.
Katiller. Şerefsizler.
Ahlaksızlar.
Katiller.
Ulan biz de kabahat be.
Şerefsizler.
Bunları burada tutuyor.